Birikimlerinizin her geçen gün enflasyona karşı değer kaybetmesinden sıkıldınız mı? O zaman bu proje sizin için. Sadece %20 peşinatla Dubai'de bu harika dairelere sahip olabilir ve oturduğunuz yerden dolarla kira geliri elde edebilirsiniz. Ünlü otel markası Rove'un Dubai Business Bay kanal manzaralı projesinin satış ofisindeyiz. Faizsiz ödeme planıyla 2027 yılının ilk çeyreğinde teslim olacak bu projeye sadece %20 peşinat vererek yatırım yapabilirsiniz. En güzel tarafı teslime kadar 3 yıl boyunca her yıl sadece %10 ödemeniz yeterli. Kalan %50 ödemeyi ise daire tesliminde yapabilirsiniz. 3 yıl sonra ister kalan %50'yi ödeyip dairenizi teslim alın, kiraya verin, ister değerlenen dairenizi satıp para kazanın. Yüzme havuzu ve 50'den fazla sosyal etkinlik alanına sahip bu projedeki her daire otel konsepti ve son teknolojiyle donatılmış olarak full eşyalı teslim edilecek. 290 bin dolardan başlayan fiyatlarla stüdyo, 1+1 ve 2+1 daire seçeneklerinin bulunduğu proje konum olarak Burj Khalifa ve Dubai Mall'a 5 dakika mesafede. Hem full eşyalı olması hem de konum itibariyle uzun dönem ve kısa dönem kiralamaya çok uygun. Siz de Dubai'de gayrimenkul yatırımı yapmak ve dolarla kira geliri elde etmek istiyorsanız bu projeyi kaçırmayın. Detaylı bilgi için mesaj atabilirsiniz.